Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz'da Samsun'a çıkarak kurtuluş mücadelesini başlattığı bu anlamlı gün, yurt içinde ve dış temsilciliklerde coşkuyla kutlanıyor. yüz altıncı yılına ulaşan on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı, hem tarihi mirasın hem de gençliğe duyulan güvenin güçlü bir sembolü olarak önemini koruyor. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz'da Bandırma vapuru ile yola çıkan Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşları, on dokuz Mayıs sabahı Samsun'a ulaştı. Bu tarihi an, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin meşalesinin yakıldığı gün olarak tarihe geçti. Bandırma vapuru Karadeniz'e açıldığında, Atatürk şu anlamlı sözleriyle yolculuğun amacını özetledi. Biz Anadolu'ya ne silah ne cephane götürüyoruz. Biz ideali ve imanı götürüyoruz. İşte bu inançla başlayan milli mücadele, halkın bilinçlendirilmesi ve Kuvayi Milliye'nin örgütlenmesiyle güç kazandı ve Mudanya Mütarekesi'ne kadar süren zorlu bir direnişle taçlandı. Atatürk'ün gençliğe verdiği önem doğrultusunda, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz sekiz'de Gençlik ve Spor Bayramı olarak resmi bayramlar arasına girdi. bin dokuz yüz seksen bir yılında ise Atatürk'ü anma ifadesi eklenerek bugünkü ismiyle kutlanmaya başlandı. Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı. Bugün, Atatürk'ün bütün ümidim gençliktedir sözü bir kez daha hafızalarda yerini bulurken, on dokuz Mayıs sadece bir bayram değil, aynı zamanda milletin bağımsızlık kararlılığına ve gençliğin çağdaş Türkiye'yi ileriye taşıma sorumluluğuna olan inancın ifadesi olarak kutlanıyor.